İstanbul Şişli'deyiz. Vatandaşlara İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soracağız. Bakalım Şişli'de vatandaşların cevabı ne olacak? Anketimize başlıyoruz. Merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum kim ya?
AK Parti'nin belediye başkan adayı.
Yok arkadaş.
Aynı zamanda eski bakan.
Ya boş verin, Murat Kurum ne yapmış da belediye başkanı olacak? Daha e, TOKİ evlerini teslim edemedi ya.
Evet.
Daha onları teslim edemedi. Allah aşkına neyin şeyini yapacak?
İmamoğlu mu diyoruz?
Çorba mı verecek? İmamoğlu diyorum tabii ki ya.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yani.
Sizle başladık. Teşekkürler. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu. İmamoğlu. Buyurun amcacığım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum ya.
Niye Murat Kurum?
Ha, iyi çalışıyor, o iyi çalışıyor.
İyi çalışıyor.
Tabii tabii. İyi, Tabii, tabii muhakkak ihtiyacımız var.
İyi çalışır da diyorsunuz.
ha, Beş senedir bir şey yapmadı.
İhtiyacımız var. Teşekkürler. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum mu? Teşekkür ediyoruz. Sizden alalım hanımefendi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Hanımefendiyi uzatalım. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki. Sormaya gerek var mı?
Neden tabii Neden sormayalım? Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Adam gibi adam.
Evet, Memnunuz.
Diyeyim. Sö- sözün bittiği yer.
Evet.
Tamam. Başka?
Ediyoruz.
Rica ederim.
Teşekkürler. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkürler. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Televizyona çıkmayacağız değil mi?
YouTube kanalıyız biz, internet. Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum dedi. Kardeşim genç olarak sağ olasın. Hocam İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Beyefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi. Murat,
Murat Kurum, teşekkür ediyoruz. Kim? İmamoğlu. İmamoğlu, teşekkürler.
İmamoğlu.
İmamoğlu, siz? İmamoğlu Murat Kurum.
Ben siyasetle ilgilenmiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ben... Beyefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Siz hanımefendi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Niye?
Niye? Ekrem ne yapmış bu abi ya?
Yapmadı mı bir şey?
Hiçbir şey yapmadı reis.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Fark etmiyor ki, ikisi de aynı.
Olur mu abi, nasıl aynı? Sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu arkadaşlar?
Merhaba, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz.
Yeniden bir soru soruyorlar.
İmamoğlu.
İmamoğlu, siz?
Evet, Ekrem İmamoğlu'na hala güveniyoruz. Çünkü e, perspektifi, duyguları, e, iyiliği istiyor, iyiliği hizmet ediyor, etmek istiyor. Muhakkak karşısındaki insan da öyledir. Fakat genellikle e, ilkelere bakmak gerektiğini düşünüyorum.
İmamoğlu.
İyi
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Şu binanın şeyinde altıncı katında. <laughs> Pardon, özür dilerim.
Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu kardeşim?
İmamoğlu.
Siz İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Siz beyefendi?
İkisi de değil.
İmamoğlu tabii.
İmamoğlu tabii ki. Siz beyefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bayanlara.
Bayanlara soralım.
İmamoğlu, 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 Murat Kurum. İmamoğlu,
Kim, siz mi Murat Kurum? Herkes İmamoğlu.
Poşeti
İmamoğlu mu? Siz de İmamoğlu. Sayacağız. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de İmamoğlu.
Evet, siz teyzeciğim.
<laughs> Ben de.
Niye İmamoğlu? Neden İmamoğlu?
Her türlü beğeniyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Katılıyorum.
Sağ olun. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Abim merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Murat, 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 Murat.
Sizden aldık. Teşekkür ederiz. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Hanımefendi siz İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Sizden alalım hanımefendi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Siz hanımefendi.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Sizden alalım mı? Buyurun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu hanımefendi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz arkadaşlar İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki sonuna kadar.
Niye İmamoğlu?
Yani bence icraatları güzel.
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 Teşekkür ederiz.
C H P'liyim zaten.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Herkes telefonla konuşuyor ülkemizde. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Niye Murat Kurum abim?
Daha vizyoner, daha proje bazlı konuşuyor.
Evet.
Artı e, yani bu beş yılda gerçekten siyaset değil, politika değil, e, hiçbir şey olmadı gibi. Yani malum projeler e, devam edililebilseydi belki yine bir şey olurdu.
Evet.
O yüzden hayır, hayırlı olan neyse olsun.
Bu yüzden Murat Kurum. Teşekkür ederiz. Beyefendi size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Murat Kurum. Siz amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Amcamızdan alalım. Amcam merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hanımefendi merhaba. Neden İmamoğlu?
He?
Buyurun, neden İmamoğlu?
İmamoğlu. Boş ver İmamoğlu.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kardeşim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Beyefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz hanımefendi?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu amcacığım? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Benim için fark etmiyor kim olursa olsun.
Niye fark etmiyor?
Hiç fark etmiyor. Çünkü bana faydası yok kimsenin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Murat Kurum dedi hanımefendi. Hocam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abi kurban olayım çekme bizi ya.
Eyvallah. Vatandaş bitkin, vatandaş yorgun. Beyefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Evet. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Sizden alalım, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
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 İmamoğlu. Teşekkür ederiz. Beyefendi sizden alalım, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu siz? İmamoğlu Murat Kurum. İmamoğlu mu Murat Kurum mu arkadaşlar? Murat Kurum dedi abimiz burada. Teşekkür ederiz. Siz hanımefendi İmamoğlu Murat Kurum. Yakalayamıyoruz bir türlü. İmamoğlu. Teşekkür ederiz. Yavaş yavaş anketi noktalayacağız. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kurum.
Neden Kurum?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkürler. Siz? İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Evet.
Sizden alalım.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Niye Murat Kurum abi? Gel bir çekelim seni.
Yok yok.
Arkadan ses geliyor, kendin yok.
Hizmete.
Hizmete oy vereceğiz.
Hizmete.
Teşekkür ederiz.
Ee, kurum gelsin, bugüne kadar nasıl mahvettiyse imar olarak iyice mahvetsin.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu. Ben Atatürkçüyüm.
Teşekkür ederim.
Ölene kadar. Başka sapmak diye bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu beyefendi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu. Size soralım, noktalayalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kararsız.
Kararsız. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Allah Allah kolaylık versin.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu abim?
İmamoğlu, İmamoğlu! Hey!
Abi siyaseti sevmiyorum ben ya.
Teşekkür ederiz. Siz de noktaladık. Sağ olun.